Çay yapayım mı?
Boş ver şimdi çayı. Gel otur. Dinlen biraz.
Kahve?
İlla bir şey mi yapacaksın?
Evet. Yani aslında ne yapacağımı bilmiyorum. Biliyorum gibi oluyor bazen. Ama sonra emin olamıyorum. Yapacağım şey ya hoşuna gitmezse, ya yanlış olursa diye korkuyorum.
Yanlış mı?
Yani kahveyi çok şekerli yaparsam diye dedim. Sen niye bu kadar sakinsin?
Sakin olmamam için bir neden mi var?
Yok mu?
Var mı?
Hiç mi yok?
Hasret.
Efendim?